Ya annem. Annem bir dinler misin? Anne. Kız. Ya anne verir misin? Sen niye sallıyorsun oyuncağı?
Dinliyordum.
Neyi dinliyordun? Selma. Abla.
Ben getirdim.
Ne yaptın oğlum sen?
Teyzem. Selma'nın amcası polis çağırdı. Annem haber vermiş. Atakan yanlışlıkla yerini söyledi. Dışarıda bırakamazdım.
Ablam affedersin.
Polisin ne karakolu, ne oluyor oğlum?
Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Sadece şunu bil. Mecbur kaldık. Lütfen.
Gülleci. Hayır. Sana kahvaltı getirdim mi? Ye bunları.
Füsun hadi.
Ben de, ben de.
Tamam.
Hadi Selma'm giyinin hadi hadi hadi.
Hadi eşyaları alalım.
hadi.
Gel. Al sen.
Ablam.
Kıymet.
Heh.
Kim var yukarıda?
Kimse ablam, Mihran, Füsun.
Başka? Mihran akşam yanıma gelmedi.
Gelir ablam, sen gir içeri, ben çağırayım.
Yok ben şöyle şurada oturayım beklerim.
Yo yo, ben çağırırım ya, gir. Ayakta bekleme, ne gerek var? Ben de geleyim bir soluklanayım. Haydi.
Gel bakalım hadi bakalım gel.
Koş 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 koş. Gel sen gel. Gel sen sen.
İyi miymiş bari? Kimmiş?
Bizim dükkana gelen bir abi var, sürekli kahve içiyor, o ayarladı.
İyi mi peki yani? İyi bir avukat mı?
İyi ama pahalı.
Pahalıysa iyidir. Ne kadar?
Vallahi bizim akşamki hasılat zırt.
Ne diyorsun ya?
Ninja.
Günaydın.
Nerede günaydın?
Leylim ney? Güle güle.
Allah'a ısmarladık Mihran abi.
Oy! <laughs> Leylim. Bak burada ne varmış, burada ne varmış. Bu sanaymış. Da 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 da. <laughs> Nasıl? He? Bu senin. Bu Ayşim ablanındı. Ama Ayşim bunu hiç giymedi. Almanya'dan gönderdiler. Kıyamadı giymeye. E giymeyince de ayakta büyüdü.
Ah Leylim.
Bu da sana kısmetmiş. Al bakalım. Ah.
Çok teşekkür ederim Atakan abi.
Ya.
Batu, Altan.
Heh.
Kızlar size emanet.
Tamam tamam merak etme.
Tamam.
Hadi Leylim.
Çok güzel ya. Rengi de güzel ha.
Çok güzelmiş gerçekten gördün.
Heh. Pembe pembe.
Gel.
Hadi.